Selam millet, ben Boran. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz ve tekim arkadaşlar. Ee, uzun zamandır gerçekten tek olmuyordum falan diyeceğim ama tektim <clears throat> bayağıdır. Arkadaşlar bugünkü konumuz abicim, videolarım ya da videolarım neden kalitesiz ve ben genellikle bunları çok da kafamı takan bir insanım. O yüzden durmadan aynı videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ee, inşallah e, güzel bir video olur. Öncelikle arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ki ben videolarıma gerçekten emek sarf etmeye çalışıyorum ve elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum kesinlikle videolarıma. Ama videolarım gerçekten güzel izleniyor ama emme ve lakin arkadaşlar bu güzel izlenmesinden şey yok yani. Mesela güzel izleniyor ama ve lakin yorum yapan yok. Arkadaşlar lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Yani yorum yapmak, yorum yapın, ben size kalp atayım. Ya kalp atmayı bıraktım, ben cevap vermeyi çok seven bir insanım. Yani insanlara yanıt vermek, insanlardan yorum almak çok çok zevk veren bir şey yani insana. Gerçekten ben bunu gerçekten isterim ama ve lakin video, YouTube yani videolarım ne yorum alıyor ne de adam gibi like alıyor arkadaşlar. Like almıyor. Like almasını bırak abi. Like alması çok önemli değil aslında. yirmi like bile alsa ben videolarımın devamını atarım. beş like bile alsa yeniden atarım. Çok önemli bir şey değil bu. Ama arkadaşlar gerçekten yorumlarınızı esirgemeyin. Ve Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Discord sunucumuza gelin. Beraber oyun oynayalım. Beraber video çekelim arkadaşlar. Bunlar yapabileceğimiz çok güzel aktif aktif neyse boş verin böyle şeylere. Ee, gelin yani oynayalım arkadaşlar Discord'umuza. <clears throat> Ben gerçekten dediğim gibi arkadaşlar yorum yapın. Herkese kalp, ya kalbi bıraktım, tamam mı? Yani gelin abi beraber oynayalım. Ben beraber videolar çekelim. Hani bunları ben yaparım. Ben zaten Discord'da her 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 dakika aktifim arkadaşlar. Her dakika aktifim. Yani Discord'umuzda kimse yok arkadaşlar. Abonemiz güzel ama Discord'umuzda kimse yok. Yani bir Discord'umuza gelirseniz beni üzmezsiniz gerçekten. Daha çok sevindirirsiniz. Yani arkadaşlar dediğim gibi yani beni çok sevindirirsiniz gerçekten. Lütfen gelin Discord'uma ve yorum yapın. Yorum yapın abi, yorum. Çok yorum gerçekten istiyorum. Kanallara yorum yapılıyor. Ya ben e, yaklaşık bilmiyorum. Evet, abone sayımı söyleyemeyeceğim. Ama yaklaşık bir şey abonem var ya. Bir şeyler var işte, neyse. Ama arkadaşlar yorum yok. Yani yorum olmadığı zaman gerçekten üzülüyorum. En azından on on iki kişi böyle ya da beş kişi abi normal yorum yapsa e, gerçekten sevinirim. Ama yapılmıyor işte. E, küçük kanalız diye insanlar yapmıyor öyle. Yani ne abone oluyorlar ne de o şey yapıyorlar. Ama abone olmak ya tarafından sıkıntı yok. Ben videolarımı kaliteli üretiyorum normalde arkadaşlar ama vellakin YouTube buna izin vermiyor arkadaşlar.
Ee, yani nasıl izin vermiyor diyeceksiniz şimdi. Bu kolek olayları falan var. Ben bundan e, bir tane video çekmişim bunun üzerine. Bu arada sonra da seslendirmiyorum videoyu. Şu an seslendiriyorum. Ee, bunu, ben bunu bazı şeyde söylemiştim arkadaşlar. Ee, nasıl söylemiştim? Hemen gidin aşağı ya da kartlara koyarım büyük ihtimalle unutmazsam. O videoyu izleyin. Bu kolek olayları falan var ve YouTube buna izin vermiyor. Yani bin dört yüz kırk p video çekmemiz lazım. Ee, şey olmamız için, hani videomuzun kalitesi olması için falan. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Adam geldi bizim base'e. Azıcık kazmayı kırmaya çalışacak. Abi kırdı mı lan? Hayır ya. Sen ciddi misin kankam ya? Hadi bakalım alam seni. Alamadım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partımızdan devam ediyoruz. Az önceki el adam direkt kırdı bizi. Yani arkadaşlar şimdi e, ben gerçekten dediğim gibi yani çok bunları söylemeyi sevmiyorum ama söylemek zorundayım. Ne yapayım ya? Arkadaşlar yorum yapın lütfen. Yorum yapın bana abiler, abiler, mabiler, şabiler. Şimdi oyunumuza biraz odaklanalım abicim. Yanımızda ee, çağımızın modeli falan. Evet arkadaşlar. Burada abi çok kötü blok koydum ya yalnız. Adam bana koşacak değil mi? Koşuyorum bakalım. Ben ne zaman doğacağım dedim, doğdum. Şöyle arkadaşlar, arkadaşın kasılmasına izin vermeyelim. Siz de bu arada <laughs> video like atın. yirmi beş like istiyorum videoya. Oğlum biz kırılıyor muyuz? Yok ya, kırılmıyor. E, patlayacak. Aa, mor çıkmış galiba. Burası mor büyük ihtimalle çıkmış galiba. Ya da aşağı falan düştü. Bir dakika bakayım, aşağı düştü. Ya. Yaskeleyi. Video like atın arkadaşlar ve böyle yorum yapın. Abone olmayın ama yorum yapın. Oğlum şu emişler, şeyler, partiküller beni çok rahatsız etti ya. Kapatmıştım arkadaşlar. Sonra açayım dedim bari. Lan oğlum sonuna gelmiştim lan, nasıl kaçtı o? Neyse. Bu arada arkadaşlar diğer videomuzu izlemeyi unutmayın. Onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ekibe de abone olmayı unutmayın. Buğra ve Arda'nın kanallarında abone olun abicim. Onlar da içerik üretiyor ama şu an atmıyorlar pek. Ee, Arda videoları var ama atmıyor. Biraz üşengeç arkadaş. Üşeniyor video atmaya. Bir sürü video var. Benim stokta videom yoktu arkadaşlar. Ali ile çektik. Bu arada arkadan ses falan geldiyse kusura bakmayın. Ee, <laughs> Abicim öyle işte. Arada üşeniyor. Buğra genellikle evde olmuyor. Onun arkadaşlar <clears throat> bilmeyenleriniz varsa hani Trabzon'da yaşıyorum. Trabzonspor'un altyapısına gittiği için, antrenmanlara gittiği için çok zaman bulamıyor git şey yapmaya. Video atmaya falan. Genellikle akşamları <laughs> girmiyor yani. O yüzden atmıyor da. Ondan başka bir sebebimiz yok abiciğim. Ben düzenli olarak iki günde bir video atmaya çalışıyorum. Yani elimden ne kadar geliyorsa arkadaşlar. Tabii ki de atıyorum yani. Atmadığım söylenemez. Attığım her gün atıyordum normalde. Bilmeyenleriniz varsa. Ama oğlum şurası turkuaz mı mavi mi lan? Büyük ihtimal turkuaz da, bu turkuaz çok kasılıcıymış abi ya galiba. Değil mi? Büyük ihtimalle çok kasılmış abi adam. Ay. Ananı avradını korktum lan. İbneye bak. İbnişko. Gel bakalım gel. Neredesin? Bu arada arkadaşlar yeni girdim akşam akşam saat on iki buçukta. Lan oğlum ne ara geldin sen? Ve? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha? Git bakalım. Hop normal klikle kesem seni. Ağla velet kudur. Evet hemen küfürümüzü yedik abi, çok güzel. Ne izleyecek acaba? <laughs> Bir dakika video izleyeyim de şunu bir kapak olsun. Kardeşim ne var? Ne var yani? Oc Oc yazarak ne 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 elde ediyorsun abi? Küfür yazarak. Tamam abda ne yapam? Videonu sikem. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Eminim ee, böyle on beş yaşlarında falandır büyük ihtimalle. Ee, boş yapan bir arkadaşımız. Ağzımı bozmak bana yakışmaz arkadaşlar. Hop, kardeşim bir zeki senden zaten. Tamam mı? Ee, şu adama da yazayım da bir içimde kalmasın. Teşekkür ederim. Düt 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 düt. Oğlum arkadaş hala orada mı lan? Göremiyorum ben. Görünmezlik falan mı aldı? Oğlum bu arkadaş görünmezlik alıp gitmemiştir. İnş. Aynen kanka benim ora base zaten. Çok güzel bir Ender Pearl attın gerçekten. Oğlum ben de Fireball almamış mıydım? Neyse çok sıkıntı olmaz. Böyle atacağım zaten. Hani kırsa da ölürsem de çok bir şey olmaz abicim. Sen Bana yat aşağı dedi abi. Pişman ettim, yapayım mı? Şöyle bir şey tarzı. Neydi ya onun adı? Abi neydi ya? Yat. Öyle. Oğlum ben senin içinden zaten geçmem mi lan şimdi? Ha? Düşünün bakayım. Amminiz abiniz sizin içinden geçsin mi ya? Arkadaşlar şunların <clears throat> şerefine bir on bin like atın. Yani on bin like üzerine geçsin bura. Yalnız beyler bir şey söyleyeyim mi? Efsane target diyeceğiz. Oğlum benim de setim yok lan. Benim setim yokmuş abi. Yeni farkına vardım şu an. What the fuck ya. Abi ben gideyim kendi üret. Lan şuraya atlayayım da bari. Heh. Of be set. Oğlum bende set yokmuş ya. Ben var ya hiç fark etmemiştim. Neyse bu kadar blok yeter de. Şimdi arkadaşlar, siz is e, bana karışmak çok boş yapmak siz. Öleceksiniz bu yüzden. Yani kusura bakmayın. E, makro diyen mi olur artık? Ne diyen olur anlamam ama ve lakin. Öleceksiniz abiciğim. Bir dakika abi. Hem de ben size var ya bir dakika. Kudurta kudurta öldüreceğim. Büyük ihtimalle ölebilirim de. Kabak da olabilirim. Kabak olmayabilirim. Çok da umurumda olacak bir şey değil galiba. Bir dakika abi, burası boş muydu? Evet boştu değil mi? Aynen. Neyse şuradan gidelim de. Daha sağlam olur. Direkt mal gibi ortadan gitmek biraz salakça oluyor. Aha. Gördüm. Neredeydi lan o? O adam nerede lan? Hop şöyle koy abi. Arkadaşlar şunu bir kıralım. Aklı başına gelsin. <clears throat> Kardeşim come on come on. Arkadaşlar burada çok sessiz olmuş olabilirim. Ee, kusura bakmayın. Bundan dolayı da. Arkadaş da ölecek ona göre. Yazın bir kenara. Hop aynen kardeşim. Bir zeki sendin. Seni evine uğurlayalım. Kaç tane fireball'um var? Var mı fireball'un? Yok fireball'un. O bakışlardan anlarım fireball'un olduğunu olmadığını. Evet şöyle yardıralım. <clears throat> Evet arkadaş kaçıyor. Ee, büyük ihtimal Obsidian bu ya diye düşünüyorum. Yani. Sarı o tarafta. Atlar, ben olsam atlardım aşağı bu arada. Oğlum kırılmadı lan bir türlü ha. Oh be sonunda. Şöyle ilerleyelim abicim. Ve e, topunuzu... Abi aklıma Aykut Elmas Vine'ı geldi yalnız. Topunu siktirtmeyin bana. Oğlum nedense böyle mal mal şeyler aklıma neden gelir bilmiyorum ki. Seni şimdi kardeşim uğurlayacağız ama uğurlamadan önce sana güzel bir yolculuk yapacağım. Yani büyük ihtimalle sen beni öldüreceksin. Ama hileyle nurdayla. Eminim. Bak. Ee, kesin görünmezlik falan alacak. Pusacak bir yere. Ondan sonra atacak beni aşağı. Taktik bu abi. Ben yazdım taktiği, siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Çok sessiz oldum. Kusura bakmayın bundan dolayı. Büyük ihtimal elmasları top şey zümrütleri toplayıp gitti bir yere. Şimdi hemen arayalım seni kardeşim. Neredesin sen? Buradasın. Anladım abi. Turkuaz'a gitmişsin. Anlaşıldı. Evet. Aperikokalar. Hayatta gezeriz. Ha buradasın. Tamam gel bakalım. Hadi bakalım git bakalım. Girişin güzel olacak da işte.
Evet arkadaşlar, bizi çok sinirlendiler ve e, bunun şeyini çektiler. Neyse, videonun sonuna geldik. Beni gerçekten izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Discord'umuza gelmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Oy aman.